Ben hep çok Vinicius dedim galiba.
Valla ben en çok Arda dedim bence. <laughs> Çünkü La Liga anlatıyordum geçen sene ilk yarıda S Sport'ta ve La Liga anlatırken hani Arda o maçta oynasa da oynamasa da, Real Madrid maçı olsa da olmasa da hep Arda oynasın, Arda oynasın. İki de Ancelotti'dir. <laughs> Sonra Vinicius, Rafinha diye devam ediyor.
Sen zaten Arda'nın anlattığı ilk golü sen, attığı ilk golü sen anlattın. Osasuna maçına sırf orada 8 kere Arda dedin.
Arda'nın Fenerbahçe'de ilk Avrupa golünü Polonya'da, Dinamo Kiev'le
Doğru.
Doğru.
Polonya'da oynamıştı Fenerbahçe. Ben anlatmıştım. Arda'nın Real Madrid'deki ilk golünü de ben anlattım.
Şeyde ilk sen anlattın. Fenerbahçe'deki ilk golünü de sen anlattın.
Fenerbahçe'deki hazırlık maçı, Hull City maçı, onu da ben anlatmıştım.
Hull City maçı.
Arda Güler'in bütün ilklerini ben anlatmışım.
Benim Yunus Akgün gibi. Adana Demirspor'da birçok golünü ben anlatmıştım. Galatasaray'a karşı da olağanüstü performansı vardı.
Milli takımdaki ilk golünü kim anlattı Arda'nın?
Milli takımdaki ilk golünü ben anlattım canım.
Sen anlattın işte.
Aynen de şimdi araya girmeyeyim dedim.
<laughs>
<laughs> Ben en çok herhalde Mert demişimdir.
<laughs> Sen şiddetine de
<laughs> Mert, Mert, Mert. Ahtapot musun, örümcek misin?
Özkan o günden beri Mert diyor.
sen şiddete vurduğumuz zaman senin bir mert deyişin normal 3 mertebe bedel.
Aynen. Değil mi?